Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Bu sefer Minecraft oynuyoruz arkadaşlar. Bazı istekler üzerine isteyenler olduğu için Minecraft'a geri döndüm arkadaşlar. Yeniden Minecraft videoları çekeceğim. O yüzden arkadaşlar şuradan videoyu durdurup kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın diyorum. Sizin için ben videomu çekiyorum arkadaşlar. Siz de bir aboneliği çok görmeyin. Haydi bakalım. Şuradan odunlarımızı toplayalım da. Bir dakika ya. Şuradan hemen tahtaları çevireceğim ya. Şu tahtaları çevireyim arkadaşlar. Çalışma masası güzel. Doğduğumuz yer de güzel bir yer bence. Şuradan bir kazma yapıp şuradan bir iki taş toplayacağım. İnelim şuradan. Haydi bakalım. Şuradan toplayak taşlarımızı. Abi şuradan taş toplayayım da çıkayım, karanlık ya şurası. Göz gözü görmüyor vallahi. Şuradan kaç tane toplayak? Yani ortalama bize bir 20-30 tane gerekiyor. Birazcık toplayak hazır inmişken ya. Şimdi tahta eşyalarla devam etmeye gerek yok arkadaşlar. Haydi bakalım. Şöyle mesela kaç tane oldu? Fırın falan da yapacağız. Bu yüzden biraz daha toplayacağım ya. Hazır inmişken toplayak arkadaşlar. Evet. Tamam, toplamaya devam. Haydi bakalım. 26, 27, 28, 29. Tam 30 adet yeter ya. Şu anlık yeter arkadaşlar. Gidip birazcık yemek falan bulak, ardından gidip yün falan bulmamız lazım. <laughs> Akşam valla dışarıda kalamayız. Şuradan biraz daha yapayım. Şuradan bir kılıç, bir balta, bir kazma, bir kürek yapacağım. Şöyle mesela bir düzene <laughs> sokalım şunları. Şunu şuraya, tamam, güzel. Çalışma masası burada kalsın arkadaşlar. Burada takılacağım. Şöyle mesela şuraya da bir ağaçları kıralım bir. Yavaştan. Zaten buraya yaparım ev arkadaşlar ya. Çok uzağa yapmaya gerek yok. Buraya yaptık mı bizim için ideal. Şurayı, aha bir dakika, buraya mı yaparım karşıya mı? Lan. Selamünaleyküm abi. Abi. Abi niye çıktın ya? Gel gel gel. Gel bakalım aslan. Arkadaşlar bir dakika, ben şuradan şey yapacağım. Bir nerede benim çalışma masam? Şuradan çalışma masam halim. Şuradan bir gideceğim ama önce şu arkadaşlarla birazcık selam kanka. Ne vuruyorsun oğlum? Biz sana dostça yaklaşıyoruz. Giderken şurada şunu alabilirsek. Hayır.
Olmuyor arkadaşlar, alamıyoruz. Çok güzel. Şöyle mesela gidelim, karşıya gideceğim. Orada düzlük gibi, oraya bakayım be. Olmadı şurada da ağaçlar var ya, burada yaşarız. Köy möy bulursak güzel olur. Aha bakayım. Abi burada köy çıkabilir arka taraflarda. Şöyle mesela ben birazcık gezeyim. Aa, yün. Daha doğrusu yün sahibi koyun. Sen de gel bakalım buraya. Bravo sana. Şöyle ben bir aldım şundan. 2. Şansla başka yok. 2 tane alayım yanıma. Şuradan da bir tane alayım. Gel buraya. Tamam, seni de aldık. Güzel. Şu ineği de alayım arkadaşlar. Hem keşif yapıyoruz hem yemek topluyoruz. O orada sonuncu yatağımızın gerekli eşyası orada. Eşya demeyelim. Malzemesi diyelim. Yün onda çünkü. Gel buraya koyun. Şuradan şu koyunu da aldık. Güzel. Hızlıca şuradan yukarı çıkalım. Haydi bakalım. Abi inşallah arkada köy vardır ya. Çok güzel olur. Köy yoksa da arkadaşlar evimi şuraya bir yere yaparım. Gel buraya. Hatta bunu boş ver, şurada inek alayım ben direkt. Abi burası garip bir seed. Her yerde her şey var. Arkada şey vardı, Latin vardı. Aman olsunlar ya. Olsun. Cam sorunumuzu çözdük o zaman. Dur arkadaşlar şuradan hızlıca gideyim, şunları da alayım ya. Şunu da aldım da şuraya gideyim, bir arkaya bakacağım artık. Yeter bu kadar yemek şu anlık. Bayağı topladık çünkü. Arkadan bir şey çıkmayacak belli. O yüzden ne yapıyoruz? Evimizi buraya mı yapsam oraya mı? Arkadaşlar açıkçası orası daha iyi bir yerde ya. Bence oraya yapmak daha mantıklı. Şöyle evimize gidelim. Evet arkadaşlar, evimize gelirken fark ettim ki şurada bir tane yer var. Orası neresi? Bizim evimizin olacağı yer arkadaşlar. Neresi olacak? Ama karnımıza güzel bir acıkma yaşadık. Gel bakalım buraya. Evlat. Bundan sonra senin sahibin benim. Gel buraya. Git hadi. Sen de büyü, sen de bana lazımsın. Sen de bana bir tavuk verirsin. Şuradan hızlıca arkadaşlar odunumuzu toplayalım. Şöyle mesela aldım. Çok güzel. Evet. Ama buranın arkasında bir şey var. Vallahi hiç gitmeyeceğim arkadaşlar. Burası benim evimin yeri ya. Çok uyumlu bir bölge. Şuradan ama ilk başta birazcık şey toplamam lazım. Ne toplamam lazım? Toprak toplamam lazım. Neden toprak toplamam lazım? Çünkü oradaki su birikintisini yıkacağım arkadaşlar. Şöyle abi. Arkadaşlar durun bir dakika. Toprak toplama işi birazcık iptal oldu. Burada da abi bizim bu seed bir garip ya. <laughs> Her şey var. Ha ben boşuna mı o kadar keşif yaptım ya?
Ne abicim? Gökte ararken yerde buldum. Yok harbiden gökte de bulmuş olabilirim. Abi acıktım, ben gideyim şuradan birazcık yemek çalayım. Yemek hırsızlığına gidiyorum. Hızlıca gidelim. Abi ben niye bu kadar uğraşıyorum ya? Yemeğim mi yok? Şöyle bir tane yiyeyim. Hızlıca gideyim ya. Ha, tamam ya, şu kadar basitti. Gidip şuradan ondan sonra şu golemle de küçük bir anlaşma yapmamız gerekecek. Demirlerine ihtiyacım var golemin. O yüzden golemi öldüreceğim. Evet arkadaşlar. Maalesef. Özür dilerim sayın köylüler. Goleminize öldürerek sizi yetim bırakacağım biliyorum. Babanız sayılır o sizin. Evet. Ben köylülere çok severim arkadaşlar. Onlara yardım etmek vazifemiz. Evet, mesela şu an onlara çok büyük bir katkıda bulunuyorum. Kesinlikle sakın evi yağmaladığımı sanmayın. Şey yapıyorum ben burada. Onların eşyalarını yenileyeceğim. Kardeşim mesela sen bu konu için bir örnek olabilirsin. Ben burada senin evini yeniliyorum. Adamın evi galiba orada geziniyordu. Evini yenilemek istedim kardeşim ya. Mesela bu arkadaşımızın yatağının rengini değiştireceğim ben. Ya ben kötü niyetli miyim arkadaşlar? Siz söyleyin ya. Tabii ki de hayır. Ben çok iyi bir niyetim var. Şuradan bir tane şu çapayı yapalım. Şurayı da yağmalayalım. Ay pardon, şey yapalım. Toplayalım. Bunları ben giderim ineklerini oraya koyarım arkadaşlar. Burada gereksiz duruyorlar yani. Vallahi milli zarar ya. Köyümüze zarar arkadaşlar ya. Şöyle mesela ben gidip şunlar. Ay buradaki böyle bir kazı çalışmasını kim yaptı ya? Belediyeyi şikayet mi etsek izinsiz kazı yaptığı için? Gerçi orayı ben kırmıştım ama kendimi şikayet etmeyeceğim. Of, gidiyorum ben ya. Nereye gideceğim? Yukarıya gideceğim tabii ki. Abi benim yukarı gidip selam köylüler, sizleri evime taşımaktan onur ve şeref duyacağımdan şey yapmayın. Arkadaşlar acaba evimi köyün yakınına mı yapsam? Nasıl fikir? Bence bayağı iyi fikir. Aha arkada bomboş alan. Orada kim ne yapacak? Ben giderim oraya evimi yaparım. Köylü getirirken de daha kolay olur. Ben daha ne isteyeyim bu hayattan ya? Şöylemesine uyalım. Uyuyalım ne lan? Uyuyalım. Şöylemesine gidelim gidelim gidelim. Nereye gidelim? Şeye gidelim. Şuraya alayım ben bir. Şunları alayım bir. Şunları alalım arkadaşlar. Arkaya evimizi yaparız. Hatta belki yukarı mukarı yaparız. Orasına sonra bakarız ya, diğer bölüm. Orasına bakarız diğer videoda. Bakarız, onu ayarlarım. Kardeşim evimden çıkar mısın? Evimden uzak dur. Şöyle. Kardeşim çıkar mısın evimden? Evime girmiş dadanmış arkadaşlar. Bu aralar çok böyle hırsızlar var. Evime giriyorlar ya. Hadi uyuyalım şöylemesine. Oh, çok güzel bir güne uyandık. Şöylemesine hızlıca ben şey yapayım. Bir fırın yapıp yemekleri pişireceğim.
Aslında ben niye uğraşıyorum ya? Burada bir ton şeyim var benim. Patatesim var. Hatta samanları şey yapayım ben, ayarlayayım. Ne patatesle yarım yarım uğraşacağız be arkadaşlar. Şöyle hızlıca şunları yapayım yapayım yapayım. Birazcık ekmek yapayım. Bu ekmek bana kısa da olsa yeter bu bana ya uzun bir süre. Şöyle mesela 93 tane. Oho, bu bana yeter arkadaşlar. Bu oldu mu ben evimi yaparım. Madenime girerim, nether'ıma giderim. Abartmayalım ama yeter bu bana şu anlık. Şöyle misin yapalım. Haydi kardeşim be. Haydi kardeşim be. Abi daha 29 tane yapılacakmış. <laughs> Ben de diyorum niye bu kadar az, az gösteriyor. Haydi şunu da yapalım be. Evet arkadaşlar, şunu da yapalım. Yemek sorunumuzu çözelim. Kökten çözelim. Şuraya koyalım. Tamam, şunu ben yiyeyim bir. Önce bir karnımı doyurayım. Sabah kahvaltısı. Tamam, güzel. Kahvaltımızı yaptık. Tamam, şimdi son şeyde bir şu yukarı bakacağım ya. Hiç demirci falan da yok mu bu köyde ya? Nasıl köydür bu kardeşim? Selam abi. Şöyle golem abi dediğime bakmayın arkadaşlar. Uysalca başlıyorum. İlk başta iyi geçiniyorum ama ondan sonra onun işini bitiriyorum. Selam kardeşim. Ne satıyorsun bana? Ha, şimdi goleme güveniyorsunuz. Pahalı pahalı satıyorsunuz. Bekleyin onu siz. Ben sizden onları ucuz almasını bilirim. Bunlar şimdilik şurada kalsın. Bunları ellemeyeceğim arkadaşlar. Daha sonra alırım. O atım da burada. Kendisi atım olur benim. Ama şeyim yok. Eğerim yok. Buluruz. Buluruz buluruz. Şöyle mesela tamam, az çok öğrendik şey. Bir de şu eve bakacağım, merak ettim. Bir ton saman var. Onları alırız ya. Onlar basit. Şöyle mesela şu evin sandığına bakalım. Ne satıyorsunuz? Ne satması abi? Ne veriyorsunuz? Hiçbir şey. Çok güzel. O zaman arkadaşlar şunu da alalım. O zaman arkadaşlar videomuzun burada sonuna gelelim. Bu tarz videoların devamı için kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Bay bay.